Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeniden çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Bugün TikToker'ları eleştireceğiz. Ben de bu arada yeni bir hesap açtım TikTok'ta. O yüzden takip ederseniz çok sevinirim. Aslında burada YouTube kanalımda yayınlamadığımız içerikleri paylaşıyoruz. Backstage'leri aynı zamanda da sizlerin de çok sevdiği veyahut da sevebileceğini düşündüğünüz bazı bölümleri yayınlıyoruz. Sanırım şimdiden 1 milyon izlenmeye geçen de videomuz var.
1 milyonu geçti aynen, Hermes Savar.
Evet. Evet.
Doğru.
Alkışlayalım. Kendi kendimize alkışlıyoruz. Çok teşekkürler. Sayenizde çok teşekkürler. Şimdi bugün benim hiç bilmediğim bir alan. Bu seneler önce ben yine TikToker'ları eleştirmiştim. Ama pandemiden çıktığımız bir dönemde. O yüzden ünlü insanların da çektiği TikTok'lar var. Başta Burcu Esmersoy, Büşra Pekin. Hani onları konuşmuştum ama şu anda gerçek TikToker'ları konuşacağız, değil mi?
Evet, bunların hepsi gerçekten TikToker.
Evet. Bu insanlar gerçekten TikToker'lar. Bakalım neler görecek şu gözler. Hadi bakalım. Başlıyoruz. İlk isim Yaren Alaca. Hiç bilmiyorum ben Yaren'i. Bir bakalım bir profiline Yaren neler yapmış. Ben TikTok'ta bir şey geçmeyi de bilmiyorum. Dur bakayım, şu profili şöyle açtım. Tamam. 5.7 milyon follower'ı varmış TikTok'ta. Wow yani. Helal olsun. Yaren genç bir arkadaşımız. Dans ediyor anladığım kadarıyla. Ben bu arada yani TikTok içeriklere bakmayacağım. Dans eder etmez, yemek yapar yapmaz. Oralara ben girmiyorum. Yani işte maça içer. Ya bunlar beni ilgilendirmiyor. Ben TikTok'ta tarz olarak ne yapıyor, ne ediyor, ne giyiyor onlara bakacağım. Bunu baştan söyleyeyim yani. Yoksa kalkıp dansa mansa girerse ben zaten yorumlayamam. Yani ben oralara giremem yani. Şimdi burada bir elbise giymiş. Yani ya keşke de değil ya bu. Ben dayanamıyorum ya, fazla bakamayacağım. <laughs> Hayır, bakamayacağım ya çünkü bayağı bayağı bu arada erotik yani bu arada dans. Yani istediğin yere böyle sakız gibi çekilebilecek yani bir durum var yani burada. Ben elbiseyi yorumlayayım. Elbise ya güzel, fena değil yani, onun yaşına göre güzel bir elbise ama bence böyle danslar etmese bence elbise daha güzel duracak bu arada. Yani o yaptığı dansa elbisenin kalitesini düşürüyor. Ağır bir yorum oldu. Yani kötü bir şey değil bu, şahsına söylemiyorum.
İyi bir insandır.
Elbise ya iyi bir insandır mutlaka. Can tanımıyorum. Bu arada tanısam mutlaka severim. Onlar da beni severler bu arada.
Kesin bence.
Kesin bence diyorlar ya. Teşekkür ediyorum Nersi. Geçiyorum. Burada bir tane jeanly bir kombini var. Ona bakalım. Beyoncé konserine mi gidiyor? Yoksa Beyoncé gibi mi giyinmiş? J-Lo'ya gitmiş. Bizim hepimizin işte gittiği meşhur J-Lo konserine gitmiş. Bunu bir geçiyorum ben. Diğer kombinlerine bakıyorum. Bir tane siyah beyaz çok şık bir elbise giymiş. Bir ona bakalım bence. Daha böyle klas bir şey çünkü bu. Ya elbisenin ya buradaki şu papyon gibi detayını hiç beğenmedim yani. Ne alaka? Sırtındakiler olsun da burada ne alaka şu papyon gibi. Yani ben hiç sevmedim yani. Garson gibi durmuş yani, beğenmedim. Ya böyle seksi atıyorum bir parti atıyorum böyle bir orada sanki hani eline bir tepsi alacak da hani masa masa gezecek gibi duruyor yani bu kombinde. Ben beğenmedim yani bunu. Hani elbise bu şey olmasa, burada papyon olmasa, papyon derken fiyonk aslında da papyon gibi duruyor. Yani hakikaten şey bir fiyonk.
Papyona benzer bir fiyonk yani. Arkadakiler de bu arada papyon gibi. Ama hadi neyse hadi. Yani keşke hiçbiri olmasa da. Yani okey, geçiyorum bunu. Kırmızı bir elbise giymiş burada, ona bakalım. 1.6 milyon. Sizin kız artık 22 yaşında demiş. Bizim Derin'le eşit. 22 olmuş. 22 Taylor Swift'in şarkısıyla bir tane şey çekmiş. TikTok çekmiş. Güzel yani elbise. Bence kırmızı ama onun rengi değil. Yani kırmızı bence onun rengi değil yani. Ne onun rengi diye sorarsanız bence pudra, hani o tonlar daha güzel duruyor onda. Belki acı kahve güzel durabilir. Ama kırmızı değil yani bence onun rengi. Ya ben sarı saçta kırmızı ruj, kırmızı elbise ve kim giyerse giysin çok avam durur yani bence. Öyle düşünüyorum. David Beckham'la tanışmış. Yani müthiş bir şey ya. David Beckham'la şöyle bir fotoğrafım olsun o kadar isterdim ki yani ben de. Ama daha güzel bir eventte. Yani adam böyle takım elbise falan giydiği bir yerde ister. Yani kalkıp yani Adidas şeyinde lansmanında değil. Burada bir tane gelinlikli bir tane bir kız var. Yani kız avize gibi olmuş. Aman Allah, nasıl ağır bir gelinlik. Duvağa bak. Ben böyle bir duvak görmedim bu arada. Ya görmedim. Yani nasıl bir iş, nasıl bir abartı. Hayır tamam oldu okey. Hepsini okey. Duvağa da okey. Gelinliğe de okey. Bu arada Yaren'in kombinini bu arada yorumlamıyorum. Yani tamamen mesleki deformasyon. Bir arkadaşının belli ki düğününe gitmiş. O kızın, Allah mutlu etsin, kızın gelinliğini yorumluyorum. Yani hadi taktın, bari o küpeleri takmasaydın. Bir de o küpeler bijuteri.
Çok kötü gerçekten ya.
Gerçek de değil yani o küpe. Hani en azından ya tek bir taş takaydın, bir minnacık bir şey bile olsaydı onu takmasaydın keşke. Neyse, Allah mutlu etsin. Yaren'i geçiyorum. Yeter. Sena Kalıp. Yani burada ben stil anlamında bir şey görüyorum. Kendisi zaten TikTok sanırım şeyse.
Oyuncu aynı zamanda Bahar'da oynuyor.
Ben burada yani stil anlamında hiçbir şey görmüyorum. Sanırım bence onda böyle bir iddiası yok diye düşünüyorum Sena Kalıp. Çünkü yani burada hiç ben bir elbise bir şey görmedim. Tamamen bu headshotlar var. İşte sanırım burası böyle bir kulis gibi bir yer. Bakıyorum Paris'e gitmiş. Orada bir şey var mı? Bakıyorum hani Paris hani işte moda başkenti falan ne giymiş diyorum da ya burada işte işte Kadıköy'e gider gibi giyinmiş yani hani. Ben Paris'te bunu giymem açıkçası. Ama bana isterse bunu da giyebilir yani beni ilgilendirmez. Ne isterse giysin. Ama yani ben Paris'e gittiğimde biraz mesela daha bir özeniyorum yani Paris'te olduğum için. Yani daha fazla mesela burada giyemeyeceğim şeyleri giyiyorum falan. Geçiyorum. Cemre Solmaz 10.6 milyon takipçisi var. Yani wow yani. İnanılmaz. Müthiş. Hemen bakıyorum profiline. Yani burada ben daha böyle moda anlamında bir şeyler görmek istiyorum. Bakalım ne var? Burada mesela bir elbise giymiş. Bakalım elbiseye bakalım. Elbise mesela güzel bir elbise. Kırmızı giyen herhalde o diye tahmin ediyorum. Böyle ince spagetti askılı, payet falan. Hoş. Güneş gözlüğü takmış olabilir yani orada parti halinde olabilir. Bence gayet güzel. Güzel bir elbise yani. Şimdi sadece boyu çok uzun elbisenin. Bakayım tekrar elbisenin boyuna.
Yani ya çıkardı topuklularını diye düşünüyorum orada. Hani bir süre sonra düğünlerde spor ayakkabıya geçiliyor ya. Ha, belki öyle bir şey yapılmıştır diye düşünüyorum. Ama güzel, sırtı mırtı falan gayet güzel duruyor. Bunu geçiyorum. Başka ne var? Bir tane böyle pembe bir elbise giymiş. Reklam almış. Gayet güzel. Çok güzel para da kazanalım tabii ki arada. O da lazım. Para kazanmamız lazım. Aa, güzel bir elbise. Hoş bir elbise. Bence pembe çok tatlış olmuş. Bence konseptlere uymuş. Gayet güzel. Başka ne var burada kombin olarak yorumlayabileceğim? Bakıyorum. Ya bu arada içerik çekmek öyle gerçekten sanıldığı gibi kolay bir şey değil yani. Siz kendiniz oturuyorsunuz, çekiyorsunuz, konuşuyorsunuz falan. Hani Derin bence bu anlamda şanslı. Çünkü kızlar çok ünlü oldukları için zaten aileden gelen bir ünleri olduğu için ve de yaşantıları bence merak edildiği için. Hani orada böyle hani ben çok içerik anlamda bir şey görmüyorum kızlarda. Yani onlarla da konuştuk zaten. Daha böyle kendileri o anda doğaçlamaya, mesela o gün buraya geldiler. Çekimden sonra bir sürü mesela Reels'lar çektiler. Belki 6-7 tane Reels çektiler. Hep o anda olan şeyler yani. Hani prodüksiyonlu şeyler yok yani. Burada mesela benim gördüğüm çok fazla prodüksiyonlu iş var. Cemre Solmaz yani prodüksiyondan kastım hani bayağı böyle bir emek var, düşünülmüş, edilmiş falan filan. Yani gerisi zaten işte tişört vesaire bir şey yok yani onun dışında zaten. Günlük kombinler. Ha, burada bir elbise gördüm. Magnum'un bir şeysine katılmış. Böyle mor gibi elbise giymiş böyle. Makyajını beğenmedim. Ha, dondurma mor olduğu için şey yapıyor. Elbise de öyle yani aman aman değil. Bence diğer giydiği kırmızı elbise çok daha güzel bir elbise. Çok daha klaslı böyle hani daha böyle basit bir elbise yani. Geçiyorum. Çok sevgiler, selamlar kendisine. Ha, bir de şuna bakacağım biraz merak ettim. Ha, burada sanırım bence pembe ve fuşya tonları çok seviyor galiba Cemre. Şeye benzettim ben. Bak kime benzettiğimi buldum. American Pie'da bir tane kız vardı oynayan. Hatta şeyde de oynamıştı kız. American Beauty'de. Of, aşırı benziyor. Kesinlikle aşırı benziyor. Aşırı benziyor yani. Acayip. Bu arada aşırı kült bir filmdir bu arada American Beauty. Çok iyi bir filmdir yani. Kevin Spacey mi oynuyordu orada? Yanılmıyorsam Kevin Spacey'di galiba. Müthişti yani. İzlemeyenlere tavsiye ederim, izlesinler. Okey, geçiyoruz. Sevgiler. Şimdi sırada kim var? Yeliz Korkmaz. 12 milyon mu? Arkadaşlar.
Yeliz bayağı TikToker'lardan biri, çok ünlü.
Hiç bilmiyorum ben ya. İsmi ne?
Yeliz.
Hayır ya pardon. <laughs> Hayır.
<laughs> İsmi Yeliz. <laughs>
Hayır. Ben başkasının Instagram başkasının TikTok'unu mu açtım?
Semiraminta kullanıcı adı.
Semiraminta. Ama niye Semiraminta?
Öyle açmış zamanında.
Allah Allah. Okey tamam geçiyorum. Şimdi ne var? Aa, şeyle var. Meryem Can'la var bir tane videosu, izleyelim. Meryem Can varsa içinde mutlaka bir kalite vardır. Yani onu söyleyeyim yani. Aa, çok beğendim elbisesini arkadaşlar. Çok güzel bir elbise bu. Bak gördüm yani hemen işte yani ben bak hemen böyle bir kalite girmiş yani videoya.
Bak kalite.
Meryem Can'ı ben görünce hemen oraya gittim. Kızın da var bence aurası. Bayıldım. Bak bayıldım. Bu dantel elbiseye bittim. Nereden bu elbise? Meryem'in bence bu kıyafeti de çok güzel. O gün ben influencer videosunda yapmamıştım. Çok beğendim Meryem'i burada. Canım Meryemciğim ya. Bana umarım kırılmamışsındır ya. Şu labubulara yaptığım yorum için. Sen gene labubu kullanma. Azalt onları bence. Yani 5'i 2'ye falan düşür.
Bir süre sonra da yok et onları. Ama gene seni çok öpüyorum. Bir tanesin sen. Geçiyoruz. O dantel elbiseye bayıldım. Şimdi J-Lo ile fotoğraf çektiğim ay ne büyük şans. Çok büyük şans. Ben bu arada Jennifer Lopez ilk İstanbul'a geldiğinde J-Lo'ya o zaman Les Ottoman'da kalıyordu. Les Ottoman'da sahibi benim müşterimdi. Yine ondan rica ettim. J-Lo'ya elbise gönderdim. Kimleydi unuttum. Yanılmıyorsam Hürriyet'e bir röportajı bir şeyi vardı böyle. Elbise giyecekken elbise geçmemiş baseninden. Aa, çok kötü bir şey. Düşünsene yani. Yani çok kötü bir şey. Ya tamamen şans yani zaten o. Ben çünkü seneler önce öyle gene Paris Hilton'a elbise göndermiştim ve cuk olmuştu üzerine böyle serbest elbise. Bu işe hakikaten biraz da şans yani. Ama hani beğenip giyiyor bile olması benim için müthiş bir şey. Hani giymek istemesi çok güzel bir şey yani. Ne var burada başka? Burada bir tane mavili bir şey giymiş, ona bakalım. Çok tatlı bir kız. Kaç yaşlarında? Manifeste mi gitmiş? Manifeste gitmiş. Evet. Bence burada manifest kızlarından çok daha iyi giymiş bu arada yani. Okey, yok ya, bence orada fena değil bu arada manifest kızları. Benim düşündüğüm konser olduğunu sandım. O yüzden daha giyindim ama orada bence manifest kızları daha iyi giymiş. Diğer yaptığım yoruma göre yani. Okey. Geçiyorum. Burada bir tane bu ışıltılı çok güzel bir elbise giymiş. Bu da çok hoş. Bence güzel giyiniyor bu arada. Bence bir tarzı var. Yani böyle kendini farklı bir şekilde konum. Mesela şu ana kadar gördüğüm TikToker'ların Cemre Solmaz da hani bir tık ama Yeliz bence şu ana kadar gördüğüm en stil sahibi TikToker arkadaşlar. Yani bunu söyleyeyim yani hem günlük tarzı var hem mesela şık bir şey giymesi gerektiğinde de bence gayet iyi. Ya ben burada 3-4 tane kombinine baktım. Ben açıkçası beğendim yani. Kızda herhangi böyle bir falso, kötü bir şey görmedim açıkçası. Geçiyorum. Doğa Özdaş. Hemen şuna bakalım. 2.3 milyon bir video izlemiş. Ona bakalım. Ne bu? Çok güzel bir kız. Çok tatlı. Sevgilisi mi acaba yanındaki?
Aha evet, erkek arkadaş.
Çok şeker. Ha, ne oldu? Yastık mı seçiyorlar? Hayır, sana bunu izliyor mu? İzliyor demek ki herhalde 2,5 milyon oluyor. Ya bilmiyorum ya. Böyle hani çok fazla boş vakitleri var gibi geliyor bana sanki yani bazı TikTok'ların yani çok boş vakit yani. Hani mesela benim anlamadığım şu mesela, biraz eleştireceğim ama yani bu insanların hepsi okumuyor mu? Üniversiteye gitmiyor mu? Ya TikTok dışında ayrı işleri var mı?
İlla ki vardır, okuyorlar, üniversiteye gidiyorlar.
Ha, bunları mesela okurken mi yapıyorlar yoksa mezun olup TikToker mı oldular?
Hepsi var. Doğa herhalde daha yeni mezun oldu. Yaşı büyük olanlar da var, küçük olanlar da var.
Ha bilmiyorum, ben mesela atıyorum hani üniversite mezunu değilim. Üniversite mezunu olsaydım 4 sene eğer gidip okusaydım kalkıp sonrasında herhalde TikToker olmazdım diye düşünüyorum. Olmazdım yani. Hani ya da mesleğimi yapardım, onun yanında TikTok'u da yapardım muhtemelen. Hobi olsun diye yapardım. Yani bana şey gibi geliyor. Yani 4 sene okudum, üniversiteye gittim, çalıştım, ettim. Ondan sonra ne oldu? TikToker oldum. Yani ne ya? O zaman okumasaydın yani, anlatabildim mi? Yanlış mı düşünüyorum?
Çok haklısın.
Bence de çok haklısınız.
Yani Hani şey çok tezat. Mesela ben okumadım. Ne dedim ben aileme? Ben dedim çünkü ben Londra'da gittim üniversiteye. Baktım ailem çalışıyor. Bana full para gönderiyor. Bana ailemin haline üzüldüm. Ya okumuyorum ki. Dünya para harcıyorum. Baba dedim ben yazık günah isterim çalışıyor. Ben dedim size paranızı harcamak istemiyorum dedim. 19 yaşımdayken bizim mağaza Bağdat Caddesi'nde işte o zaman mağazamız var. Oraya çalışmaya başladım. Yani o yüzden 19 yaşımdan beri çalışıyorum. Ama yani eğer ya yemin ederim hani eğer okuyup okuyup ondan sonra TikToker olsaydım babam beni vururdu herhalde, öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Londra'da okuyor parayla.
Yani hani bu paraya bunu mu yaptın demiyor. Belki de bu kızlar okumadı Londra'da. Yani nerede okuduklarını bilmiyorum. Ama fark etmez yani 4 yıl emek verip TikToker olmayı ben saçma buluyorum açıkçası. Okay. Karahan Başak. Başak Karahan diye mi okumam gerekiyor?
Başak Karahan, evet.
Okey. Buna bakıyoruz ve şey var. Düğün durumu var galiba. Gelinlik giymiş. Gelinlikleri TikTok yapıyor burada. Serbest gelinlik burada Başak'a asla yakışmıyor bence. Onu ben söyleyeyim. Çünkü giydiği gelinliklerin hepsi birbirinden kötü. Hepsi birbirinden kötü bu arada yani. Hangisini seç çok merak ediyorum. Yani serbest asla yani onun tarzı değil. Yani niye tarz değil? Bir kere yani boyun mesafesi kısa. Şu göğüslerin kulpları hiç iyi durmuyor. Nerede giyiyorsa gelinlikleri hiç beğenmedim yani üstünde giydiği. Hiçbir gelinliği beğenmedim. Buna mı karar vermiş? Ya inşallah bunu seçmemiştir diyeceğim ve izliyorum şu anda. Yani çok uzun izleyemeyeceğim. Vallahi uğraşamayacağım bu kadar uzun şey izlemekle. Allah mutlu etsin. Ay yeter. Benim valla vaktim çok kıymetli yani geçiyorum. Ayliz Duman. Aa, çok güzel kız bu arada arkadaşlar. Nasıl güzel bir kız.
Yabancı modellere benziyor değil mi? Çok Türk, evet, soy ismi.
Türk mü bu kız? Halis Muhlis Türk. Bu topraklardan.
Bilmiyorum bu kadarını.
Hani bunu söylerken bu arada insan yanlış anlamaz.
Ama soy ismi Türk.
Bizim çok güzel kadınlarımız var ama şöyle bir şey var. Türkiye'de çok ciddi bir karışım var. Yani mesela bu kızın kesin kökeni Selanik'tendir veyahut da Çerkez'dir, bir şeydir yani bir karışım ya.
Evet. Böyle bir Slavlık var gibi.
Evet yani var yani bir karışım yani bu kızda. Yani şimdi ondan sonra her şeyini de yanlış anlıyor çünkü insana. Ben de sevmiyorum böyle yanlış anlaşılmayı. Çünkü üzerinden 2 hafta geçiyor ben açıklama yapana kadar. Ondan sonra da yapmıyorum. <laughs> Bırakıyorum yani.
<laughs>
Şimdi bakalım. Ayliz ismi de çok güzel bu arada. Ayliz Duman. Burada mesela beyaz bir şey giymiş. Tatlış, güzel, günlük bir kombin. Güzel. İşte böyle jeanli böyle bir kombin yapmış, ona bakalım. Ya zaten bu arada kızlar daha fazla böyle büstiyer, jean böyle şeyler giyiyorlar. Özellikle gece gece çıktıklarında falan çok daha rahat oluyor öyle şeyler giymek. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Ya bu kızlar şık giyinmiyorlar mı? Ha böyle şık hani böyle üzerine konuşacağım, yorumlayacağım bir şey yok mu yani?
Ama TikTok mecra olarak biraz daha salaş bir platform ya.
İyi de yani ya bu kızlar bir yere gitmiyor mu?
Böyle İşte onları TikTok'ta yayınlamıyorlar.
Davete gitmiyor mu? Düğüne gitmiyor mu?
Daha böyle hazırlanma için.
Ha bak çıktı bir tane. Yarışmaya mı katıldı? Türkiye Güzellik Yarışması'na mı katıldı?
Orada Türkiye'de hem Miss Universe Türkiye 2024'ü almış hem de Dünya Kainatı almış.
Şaka yapıyorsun. Burada gayet güzel olmuş. Ben burada beğendim. Gayet güzel giymiş. Kırmızı elbisesini çok basit buldum. Gri olan gayet güzel. Sevgiler. Bye.
Yani sıkılıyorum yani <laughs> artık. Ama hızlandırıyorum yani artık. Çok güzel bir kız bu arada. Bayıldım. Allah yolunu açık etsin yani. Geçiyorum. Zeynep Deniz Köse. Aa, çok güzel bir kız arkadaşlar. Ne kadar güzel bir kız. Şu puantiyeli elbiseye bakıyorum hemen. Puantiye bu sene bu arada aşırı aşırı modaydı.
Kışın da moda olacak mı, yazın bitti mi?
Kışın moda olmayacak. Hayır. Yazın bitti. Yazın çok modaydı. Çok güzel bir kız. Aşırı beğendim. Çok güzel. Şahane. Burada çok güzel bir elbise giymiş böyle kahverengi ve bayağı da giyiyor bu arada acı kahve. Aşırı yakışan bir renk ona. Bence güzel giyiniyor bu arada. Hoş giyiniyor. Mesela bu tulum da çok güzel bir tulum. Magnum'un eventine giydiği. Bayağı evet gerçekten de acı kahveyle obses bir kız yani. Bak tarz olarak aklımda kalan ikinci kişi. Şuna bakıyorum. Burada bir düğüne bir şey gitmiş. Ona bakalım, bir elbise giymiş. Turkuaz bir elbise giymiş böyle burada. Aa, çok güzel bir elbise bu. Çok çok beğendim elbiseyi.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Çok şık. Hervelece gibi ama yani elbise nereden demiş? Şuraya bakalım, yanıtlara bakalım. Elbise nereden? Mango kapsül yaz internet kapsül koleksiyonu. Mango mu? Çok iyi bu arada. Asla kızda mango durmuyor. Baya böyle işte hani büyük bir marka gibi duruyor yani. Bu da işte taşıyor bence ona. Çok beğendim. Çok çok öpüyorum. Çok sevgiler. Valla iyi geldi ya. Gözüme iyi gelen bir şey gördüm yani. O kadar kirlilik var ki yani TikTok'ta. Yani inanılmaz ya. Güzel bir şey yok burada. Güzel bir şey göremiyorum. Yani nesini takip ediyorsunuz? Eğer bir şey size katmayacaksa nesini takip ediyorsunuz? Anlarım. Hem makyaj yapar anlarım. Takip et. Güzel giyinir anlarım. Güzel yemek yapar anlarım. Atıyorum toplumsal konuşma yapar atıyorum mesela hani. Toplumsal olmasına gerek yok da yani. Atıyorum mesela ilişki şeyi verir. Dedikodu verir anlarım da hani. Bilmiyorum. İlayda Sürücü turkuaz bir elbise giymiş. Güzel, fena değil. Kombinlerini paylaşıyor. Yani tatlı, sade şeyler yani. Tekrar bakalım. Bu arada hala yine var mesela kışın da var acı kahve modası. Aşırı var ya acı kahve modası. Geçiyorum ya çok öyle stil, ya stil anlamında bir şey yok zaten bu yani. Yani şöyle bir şey bu arada. Yani stil anlamında bir şey yok derken hani şimdi çok fazla takipçisi olan insanlarda da ben hakikaten böyle giyim anlamında bir şey görmek istiyorum. Ona bakıyorum. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? <laughs> Zaten adımız çıkmış. Dedikoducuya.
O geçenki videoda da o kimdi o kimdi diye çok sormuşlar, gördün değil mi?
Vallahi dedikodu sevmiyorum ben ya. Evet çok soru. Vallahi ben de hatırlamıyorum kim olduğunu yani. Birini söyledi hatırlamıyorum kim olduğunu.
<laughs> Ama Şevval Şahin değil.
Şevval Şahin asla. Şevval benim canım ya.
Evet zaten. Ceren Savaş da değil.
Şevval. Şevval bir de çok iyi giyinir yani Şevval. Yani öyle birçok influencer onun yanından geçemez yani. Nasıl ama?
Oo.
Arkadaşıma övdüm. Ama öyle övmeyi hak ediyor yani. Övülmeyi hak ediyor. Evet, şimdi sırada kim var? Ece Emre'yi biliyorum. Ece Emre de bu arada Sinan'ın hiçbir şey yok bu arada. Yani makyaj yapıyor işte ne bileyim ben işte bulaşık gösteriyor, çamaşır gösteriyor, yemek yapıyor, işte hediye unboxing yapıyor. Ne güzel iş ha.
<laughs> Ne güzel iş yani. Hani ben de böyle Allah'ım iptal iptal böyle bir işim olmasını istemiyorum ya, Allah korusun. Hemen iptal diyorum ya evrene. TikToker asla olmak istemem yani. Herkes kendi hayatından memnun. Bu arada onlar da modacı olmasına. Benim işim gerçekten çok zor bir iş bu arada. Çok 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 zor bir iş ya bizim işimiz. Kimse de benim işime özenmesin. Ben zaten onların işine özenmiyorum yani. Bu kız kim arkadaşlar? Şiştim bu arada. İçim sıkıldı gerçekten yani. Geçiyorum. Şimdi Aslı Güler'e geldik. Ya bir insan makyajı nasıl değişir? Bak şu kız nasıl şu kız olur? <laughs> Ama mesela şöyle değişiyor. Yani makyajla bir insan nasıl değişir bu kadar ya? Demek ki biz erkeklere makyaj yapsa nasıl değişeceğiz yani biz? İnanılmaz değişiriz ya. Allah'tan hiç öyle şeylere merakım olmadı. Hiçbir zaman merakım olmadı yani öyle şeylere. Hani çünkü mesela bazı arkadaşlarım var. Mesela atıyorum işte kapatıcı kullanır. Ne bileyim ben. Bir ara erkeklere şey modaydı. Böyle şeffaf rimel modaydı. Aynen. Mesela benim kaşım şurası mesela yarıktır. Bir iki kere böyle mesela onu mesela boyamaya çalıştılar böyle çekine. Boyamayın dedim ya, kalsın böyle yani. Ben onu böyle seviyorum. Hiçbir zaman. Mesela şu an bugün ilk defa bu arada şey de yok. Fondöten de yok. Fondöten mi deniyor ona?
Evet, şu an pudra sürüyorduk parlamasın diye.
Ha, pudra. Ben onu yani onu da bilmiyorum işte. Pudra da yok mesela yüzünde. İyi ki de yok bu arada. Yani o hissi sevmiyorum yani, böyle hani koyuyorlar ya böyle üstlerine hani. Mesela sizler de mesela makyaj yapmıyorsunuz. Sen hiç makyajlı görmedim. Sen yapıyorsun biraz.
Rahat edemiyorum ben de sıcakta özellikle basıyor.
Ben de hiç rahat edemem. Basar yani. Ceren Yaldız 10 milyon YouTube ne YouTube ya, habire YouTube diyorum. TikTok. Evet, şu kıyafete bakalım, burada bir şey var. Saçını yapıyor. İşte daha çok elbisem yoka gitmiş. Elbise kiralayacak. Tamam, güzel, kiralasın. Sıkıntı yok. Bakıyoruz seçtiği elbiseye. Mesela şu giydiği fuşya çok güzel bir elbiseymiş. Arkasını beğenmedim. Tavus kuşu gibi olmuş arkası, onu sevmedim. Onu seçmemiş. Aa, bu çok güzelmiş. Payet fena değil bu da. Yani güzel spor bir payet. Güzelmiş bu arada payeti. Bu da güzel. Hoş yani bence. Bunu beğendim. Bak şu üstü şey olan çok güzelmiş bu arada. Çok beğendim onu. You look great today yazıyor. Aynanın üstünde. Yalan tabii ki. <laughs> Büyük yalan yani. Okey, geçiyorum. Oradan ne seçti bilmiyorum tabii ki. Bakalım bakalım. Bebeği olabilir. Çok tatlı bir bebekmiş bu arada bu. Ben genelde böyle her çocuğu beğenmem. Yani Allah affetsin yani ama hani çok güzel yani. Çok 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 tatlı bir bebek yani. Geçiyorum. Sude Ademoğulları. Bunu benim Tara söyledi galiba. Kuzenim söyledi galiba. Tara kuzenim takip ediyormuş. Tara da çok zevklidir. Tara ve Sevgi de galiba ikisi de. O yüzden Sude'ye bakıyorum. Sude Ademoğulları'na bakıyorum. Yani tabii Tara takip edince hemen, hemen Hermes görüyorum vesaire falan öyle benim kuzen.
<laughs> Bottega görüyoruz.
Benim kuzenler öyle takılıyor. Tamam, güzel. Sıkılıyorum böyle şey. Çantadan çıkarttıkları suya yani. Yani.
Bakayım başka ne var burada? Burada bir şey mi var? Ne var? Ha, okey. Şuraya mesela komoda. Çok güzel mesela bu elbiseyi çok beğendim mesela. Çok hoş bir elbise mesela. Çok hoşuma gitti. The picture my bestie took before and after bir şeyler söylemiş. Okey, çok güzel. Sude güzel geziyor, güzel takılıyor. Annesi de çok hoş bir kadın. Annesinin valizini bak mesela annesinin valizini beğenmedim mesela. Yaptığım yoruma gülebilirsiniz. Ama bak gerçekten mesela yaptığım yoruma gülebilirsiniz. Ama burada mesela valiz çok önemli. Burada kombin valiz çok önemli. Bak kızın nasıl mesela güzel valiziyle her şey uygun. Annenin valizi olmamış. Ya gülebilirsiniz ama bugün artık valiz yani bütün yani nasıl diyeyim size seyahat şıklığının bir parçasıdır yani valiz. Ben mesela eskiden hiç unutmuyorum yani böyle ilk valizimi kırmızı, sarı öyle garip renkler alırdım. Şimdi direkt siyah alıyorum.
Her şeyle uyumlu olsun diyor, değil mi?
Mat alıyorum her şeye uyumlu. Bir de benim bazı mesela sadece seyahatte giydiğim ayakkabım, bazı işte giydiğim işte rahat böyle işte kumaşlardan eşofman yani böyle alt diyeyim size ve eşofman kumaşlarına değil yani böyle. Onlar var. İşte sadece seyahatte giydiğim hoodilerim var. Yani sadece seyahat için ayrı bir yerim var yani. O yüzden hani böyle bir kadın, böyle bir bak mesela kadın şeye giyiyor, Hermes terlik giyiyor. Yanılmaz oteller Hermes. Hermes olması lazım. Mesela hiç kimsede görmediğim mesela modeli.
Bu kız biraz zaten şey aileden zengin.
E zengin oldu, Allah daha fazla versin. Ne kadar güzel. En azından güzel kullanıyor parasını yani kız.
Aynen, TikTok'tan ünlü olmadı yani içerik üretörü. Zaten hayat tarzıyla ünlü.
Evet. Evet, ben zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Kuzenim önerdiği için şu anda baktığı profiline. Bence gayet hoş. Sevgiler. Yani TikTok'ta ben şöyle söyleyeyim size. Yani TikTok benim hiç bakmadığım, bilmediğim bir dünya. Bana mesela aşırı kirli gelen bir dünya. Yani aşırı görüntü kirli derken görüntü kirliliği olan bir dünya yani bana kalırsa TikTok. Yani ben hatta dedim ki mesela işte H2O Ajans yönetiyor benim TikTok hesabımı. Dedim kardeş hatta düzgün dursun hesap, böyle 3-3 paylaşalım. İşte renk renk düzgün dursun mesela böyle biraz da Instagram mantığında paylaşalım. Güzel dursun falan dedim en azından. Çünkü yaptığım şey aynı. Ben burada tabii ki dönem olur. Burada oturmam değişir. Koltukta otururum vesaire falan bilemiyorum ama yaptığım iş bu. Daha böyle düzgün düzgün paylaşalım falan dedim. Bir kere aşırı karışık. Her şey aşırı random. Ben şuna çok eminim. Oradaki insanlar hani atıyorum mesela 1 milyon mesela geçmediğinde kafayı yedikleri falan düşünüyorum yani bu bazı TikToker'ların yani. Hakikaten bunları değmez. Bu arada yani böyle hani kafayı yemenize falan değmez yani gerçekten. Şıklık anlamında 2-3 kişi gördüm. İsimleri şu an aklıma gelmiyor ama onlar kim olduklarını biliyorlar. Çok teşekkür ederim onlara. Yani sayelerinde gözüm böyle bir banyo etti yani. Hani böyle bir iyi geldi yani, anlatabildim mi yani? Böyle freshleştim yani şu an bakarken onlara. Onun dışında şıklık anlamında hiçbir şey görmedim. Böyle. TikTok'ta böyle gözden geçirmiş olduk böylelikle. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara yorum yapmıyorum ama hepsini okuyorum. Hepsini okuyorum yani. Belki bir gün yorum da yaparız, bilmiyorum.
Bir yorumlara göre kombin videosu falan yapalım.
Yorumlara göre veya da yorumlarınızı okuyabilirim. O da güzel olabilir.
Evet. Soru cevap falan yapabiliriz. Sorularını sorabilirler.
O da güzel olabilir. Arada böyle bence şöyle yaparız. Bu videoya gelen yorumlardan 5 az olur, 10 mu yapalım?
10 yapalım.
10 tane yorumu seçeceğim, burada okuyacağım ve cevaplayacağım.
Tamam. Çok iyi oldu.
Çok güzel. Çok sevgiler. Bye bye.